Belirli integralde değişken dönüşümünü işleyeceğiz bugün arkadaşlar. Öncelikle olayı kavramak için basit bir örnekle size bunun gerekliliğini göstereyim. Kosinüs x 1 artı sin kare x dx diye bir integralimiz olsun. Biz bu integrali çözmek için ilk önce belirsiz integralini çözelim. 1 artı sin kare x. Şimdi bakın burada sinüs x, u eşittir sinüs x dönüşümü yaparsanız buradan ne gelir? Du bölü dx kosinüs x gelir. Yani du eşittir kosinüs x dx elde ederiz. Yerine koyduğunuz zaman bu integral neye dönüşür? Cos x dx yerine du koyacaksınız. 1 artı sin kare x 1 artı u kareye dönüşür. Bu bildiğimiz bir ifadenin türevi. O ifade ne? O ifade arktanjant u ifadesidir arkadaşlar. Arktanjant u'nun türevi 1 bölü 1 artı u kareye eşitti hatırlarsanız. Hatırlamazsanız da ilgili videolara bakabilirsiniz. Şimdi bakın bu bizden sıfırdan pi bölü 2'ye bunun şeyini istiyordu. İntegralini istiyordu. Bu ne demek? X eşittir sıfırdan x eşittir pi bölü 2'ye demek. X ekseninde 0 ve pi bölü 2 noktaları arasında şuradaki ifadeyi integre etmek demek değil mi? Yani bunun geometrideki anlamı şuranın tamamına, şuradaki tüm ifadeye diyelim ki biz fx fonksiyonu dersek, şu da sıkıyorum tamamen fx fonksiyonunun eğrisi olsun. Bu eğrinin x eşittir 0 ve x eşittir pi bölü 2 aralıklarındaki integral demek şu demek. Tamam, o zaman biz x'e değerler veriyoruz değil mi? Bu arada bakın x eşittir 0 dedim ama şey burada yani sıktığımız şey yapın. Önemli değil. Önemli olan burada kavramı anlayabilmek. Öyleyse ben burada u'ya değer veremem. Yani ben buraya şöyle yazamam. X eşittir 0 yazabilirim buralara. Ama bu demek değil ki ben burada u yerine pi bölü 2 yazacağım demek değil bu. Şöyle bir ifade yazamam. Bunu yazamazsınız. Çünkü burada u'ya değer vermiş olursunuz. Ben u'ya değer vermiyorum. Ben x'e değer veriyorum. O yüzden şöyle bir şey yapmanız gerekiyor. Burada u'yu yerine yazmanız gerekiyor. U'nun ne olduğunu biliyoruz. U'nun sinüs x olduğunu zaten başta dönüşümünü yaptığımız için biliyoruz. Arktanjant sinüs x yazmanız gerekiyor. Bunu yazdıktan sonra işte buralara şey verebilirsiniz. X eşittir pi bölü 2, x eşittir 0 arasında bunun farkını alabilirsiniz. Alırsanız da ne elde edersiniz? Arktanjant sinüs x yerine pi bölü 2 yazarsanız sinüs pi bölü 2 eksi arktanjant sinüs 0. Bu ifade neye dönüşür? Arktanjant 0, pardon sinüs pi bölü 2 1 de arktanjant 1 eksi arktanjant 0'a dönüşür değil mi? Bu ifade nedir? Arktanjant 1 demek. Tanjant 1 iken açı nedir? Açı pi bölü 4'tür. 45 derecedir. Tanjant 0 iken, eğim 0 iken açı nedir? 0'dır. Yani cevap pi bölü 4'tür arkadaşlar. Tamam, cevabı bulduk ama bazen cevabı bu kadar kolay bulamazsınız. Şöyle bir şey yapabiliriz. Burada bizim integral sınırlarımız x eşittir pi bölü 2, x eşittir 0'dı. Ve ben burada u sinüs x dönüşümü yaptım. Ben artık şu noktaya geldiğimde, yani du bölü 1 artı u kare yazdığımda burada integralime x eşittir 0, x eşittir pi bölü 2 yazmak yerine bunun u cinsinden ifadesini yazabilir miyim? Yazabilirim arkadaşlar. Ne yazacağım o zaman? Zaten yazdık. Sinüs pi bölü 2 Ve sinüs u, sinüs 0, 0 ve 1'e denk geliyor. Şunu söylemek istiyorum. Ben şuradaki ifadeyi aynen yazacağım aşağıya bir daha. Du bölü 1 artı u kare dedik değil mi? X eşittir 0 için u eşittir sinüs 0, o da eşittir 0'dı değil mi? X eşittir pi bölü 2 için u eşittir sinüs 1, o da eşittir 1'di. İşte şimdi artık bu ifadede x eşittir şey yerine pi bölü 2 yerine u eşittir 1, u eşittir 0 yazabilirim. Bunu yazıp çözdüğüm zaman da ne geliyordu buradan bu integral? Arktanjant u geliyordu. İşte şimdi u yerine 0 ile 1'i koyabilirim. Arktanjant 1 eksi arktanjant 0 koyduk. Benzer şekilde arktanjant 1 pi bölü 4 olduğu için şurası da 0 olduğu için pi bölü 4 eksi 0 eşittir pi bölü 4'ü buluruz. Neticede buradaki olayı şu şekilde gözlemleyebilirsiniz. Biz burada integralin sınırlarını hiç değiştirmeden devam ettiğimizde sol tarafta ne yaptık? Bulduğumuz tanjant u ifadesinde u'nun yerine ne yazdık? U eşittir sinüs x olarak dönüştürdüğümüz için sinüs x'i yerine koyduk burada. Sinüs x'i yerine koyduktan sonra da x'in sınırlarını koyduk. X eşittir 0 ve pi bölü 2 koyduktan sonra ne elde ettik? Şunu elde ettik. Bunu elde edip değerleri işte pi bölü 2 ve 0'ın değerlerini de yazdığımız zaman neye dönüştü? Arktanjant 1 eksi arktanjant 0'a. Yani neye dönüşmüş oldu? Aslında şurada integralin sınırlarını direkt değiştirip yerine konulduğu zamanki haline dönüştü. 0, 1'i koyduğunuz zaman arktanjant 1, arktanjant 0. Burada da u'nun sinüs pi bölü 2 sinüs x cinsinden değerlerini koyup sonra da x değerlerini koyduğumuz zaman 1 ve 0'ı elde ettiğimiz halle aynı şey oldu arkadaşlar. Yani sonuçların farklılaşmadığını görün. Sadece gelip burada u yerine tekrardan dönüştürdüğünüz ifadeye koyup x ve x'in sınırlarını koymak yerine dönüşmüş ifadenin sınırlarını değiştirip yerine yazmak da bir seçenek. Bazen daha kolay olabilir. Evet, şimdi bunu öğreneceğiz işte. Bunu genel haliyle nasıl yapabiliriz? Az önce yaptığımız işin genel hali şu şekildedir. B'den A'ya, A'dan B'ye f gx çarpı g türev x dx integrali alınıyor olsun. Biz burada u eşittir gx dönüşümü yaparsak du eşittir g'nin türevi çarpı dx olur. Değil mi? Her iki tarafın u'ya göre türevini alırsanız g'nin türevi çarpı x dx de du'ya eşit olacaktır. Böyle olunca g'nin türevi x dx yerine, yani şurası yerine ben du yazarım. Şuradaki ifade yerine de u yazarsam ne olur? Fu du'ya dönüşür. İşte dönüşmüş integralin sınırlarını da değiştirmek istersek biz burada ne yapıyorduk? A'dan B'ye integre ediyorduk. A'dan B'ye integre etmek demek x eşittir a, x yerine a ve x yerine b koymak demek. Ben burada x yerine a ve b koyduğum zaman f yerine ne koymuş oluyorum? Veya u'ya ne demiş oluyorum? U eşittir gx olduğundan dolayı X'e a koyarsam u eşittir ga, b koyarsam u eşittir gb oluyor. O halde benim a'dan b'ye olan sınırlarım u fonksiyonuna dönüştürdüğüm zaman GA'dan GB'ye dönüşmüş oluyor. Zaten yukarıda da bunun açıklamasını bir örnek üstünde göstermiştim. Şimdi bir tane daha örnek yapıyorum iyice oturması için. 1'den 2'ye cos 3x dx integralini 0'dan 0 ile pi bölü 3 aralığında bulmaya çalışalım. Burada ne dönüşüm yapacağız? 3x'e u dersek du eşittir 3dx olur. Böylece buradaki ifade kosinüs u 3du şeklinde yazılır. Bu da 3 dışarı çıkar. Cos u du şeklinde elde edilir. Peki buradaki sınırlarım ne olacak? X eşittir 0 ve x eşittir pi bölü 3 için bu değerleri alıyorsam u eşittir 3x olduğu için u eşittir 3x eşittir. X yerine pi bölü 3 koyarsam pi. Burada ise u eşittir 3x eşittir x yerine 0 koyarsam 0. Sınırlarım ne olmuş oldu? Pi ile 0 olmuş oldu. Böylece cos u du'nun integrali neydi? Sinüs u idi. 3 çarpı sinüs u'nun 0 ile pi aralığındaki sonucu ne olur? 3 çarpı sinüs pi eksi sinüs 0 olur. Sinüs 0 0'dır. Sinüs pi 0'dır. Cevap 0 arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.